Şunu diyeceğim. Bak şu tablonun bizi kendimize getirmesi lazım. Ama biz kendimize nasıl geliriz? Böyle birbirimizden ayrışarak değil. Değil yani. Ama burada gidip de Mahmut Uslu'nun açıklamalarını beğenmediğim için bana Fenerbahçe haini dersen, Ali Koç'u 7 yıldır yanlışlarıyla eleştirdiğim için bana Fenerbahçe haini dersen, o zaman biz bu işi zaten çözemeyiz. Ve Fenerbahçe'nin acilen Aziz Yıldırım gibi alternatifler bulması lazım. Hala milyonlarca Fenerbahçe taraftarı 73 yaşında, 72 yaşında da hastalığına rağmen, yoğunluğuna rağmen gelip savaşa, harba girmiş, il il gezmiş bir Aziz Yıldırım varken 73 yaşındaki Aziz Yıldırım hesaba katılmayıp artık sağlığı, ömrü, bak buradan endişe duyup yeni Aziz Yıldırımlar çıkartması lazım. Hatırlar mısınız ne güzeldi ya. Gurur duymayanınız var mıdır? Bak tüylerim diken diken olur biliyor musun? Başkan Aziz Yıldırım. Yanında Ali Koç. Ay gibi. Değil mi? Oradan bakıyorsun Nihat Özdemir. Oradan bakıyorsun Mehmet Ali Aydınlar. Oradan bakıyorsun Hakan Bilal Kutlualp. Oradan bakıyorsun Şekip Mosturoğlu. Oradan bakıyorsun Abdullah Kığılı. Oradan bakıyorsun Nihat Özbağ. Kadroya bak. Kadroya bak, kadroya. Siyasi parti olsalar iktidara gelirler. Bak kadronun güce bak.